Merhabalar herkese, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tart tarifi vereceğim. Bildiğiniz tariflerden farklı olarak benim kullanacağım un, beyaz un yerine kavılca unu. Yoğurma kabımı öncelikle önüme alıyorum. 250 gram tereyağım var. Burada 250 gram tereyağı kullanıyorum. Oda sıcaklığında olması gerekiyor ama kendini çok fazla salmamış olması gerekiyor. Zaten yoğururken kendini salacaktır. Bunu yoğurma kabımın içine aldım. 2 tane yumurta ve şeker, pudra şekeri. Bunları öncelikle bir harmanlayacağım. Ardından azar azar un ekleyeceğim. Bu tarifi aynı şekilde beyaz unla da deneyebilirsiniz. Tam buğday unuyla da deneyebilirsiniz. Farklı çeşitli unlarla da deneyebilirsiniz. Bu unla yaptığım tart benim daha çok hoşuma gitti. Bu bence beyaz unla yapılan tart tariflerinden çok daha güzel oldu. Şöyle unu azar azar ekliyorum. Evet, vanilyayı da koymayı unuttum. Onu da hemen ekleyeceğim şimdi. Yoğurmaya başlıyorum. Aşağıya tam ölçüleri yazıyor olacağım. İlk başta yoğurma kabında yoğuracağım. Sonradan tezgaha alacağım. Çünkü mermer tezgahın soğukluğuna ihtiyacım var. Bu tarifi ben reçelle yapacağım. İstediğiniz bir reçelle siz de yapabilirsiniz ya da kendi harcınızı kendiniz hazırlamak isterseniz hazırlayabilirsiniz. Ben reçelle denedim. Çok çok güzel oldu. Eğer iç harcınızı kendiniz hazırlayacaksanız şeker miktarını bir tık yükseltebilirsiniz. Reçeller çok şekerli olduğu için hamurun şeker miktarını ben azalttım. Aklınızda bulunsun. Böyle yağlı hamurlarda mutlaka dolapta bekletmelisiniz.
Eğer bu tarifi beyaz undan yapmak istiyorsanız unu yavaş yavaş mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü ölçüler birebir aynı olmayabilir. Ama bundan sonra tart tariflerimi kesinlikle ben bu undan yapacağım. Çok daha güzel olduğuna emin olabilirsiniz. Ve garanti bir tarif. Hamurumu hazırladım. Yaklaşık 4,5-5 su bardağı kadar kavılca unu kullandım. Zaten tarifi aşağı yazacağım. Bir tabağın içine aldım. Streç filmle kapatıyorum. 10-15 dakika kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Evet, hamurumu buzdolabında dinlendirdim. Evet, bu hamurun yarısını alt tabana, yarısını da üzerinin dekoru için kullanacağım. Kıyır kıyır olacağını şimdiden anlayabilirsiniz. Hamurun yapısı gerçekten farklı diğerlerinden. Üzerine de bunu koyuyorum. Açmaya başlıyorum. Şimdi bunu bu şekilde üzerine aldım. Şu boş kalan yerleri de doldurabilirim. Hiç sıkıntı değil. Kalıbı yağlamamıza gerek yok. Zaten hamurumuz çok yağlı olduğu için rahatlıkla çıkacak. Sadece biraz soğumasını bekleyeceğiz, çıkartabilmek için rahatlıkla. Şimdi buradaki fazlalıkları alıyorum ve buralara yapıştırıyorum. Çok rahatlıkla kalıba yerleştirebileceğimiz bir hamur bu. Alt tabanım hazır. Zaten kabarmayacaktır ama her ihtimale karşı çatalla delikler açıyorum sık sık. Alt taban şu şekilde hazır şu anda. İç harcımızı koyalım. Ben reçel kullanıyorum. Söylediğim gibi siz istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Böyle dışarıdan alınca ya da evde yaptığınız reçelleri kullanınca çok çok pratik oluyor ve çok da lezzetli oluyor. Şu şekilde. Gerçekten rengi de muazzam görünüyor. Bunu bir kenara alıyorum. Şimdi üzerini süslemeye başlıyoruz. Kenara ayırmış olduğum hamuru şöyle bir keseceğim. Örgü modeli yapacağız kenarına.
Evet, tartım bu şekilde hazır. Ben gerçekten çok uğraştım. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi burada bir yemek kaşığı pekmez, bir tane de yumurta sarısı var. Bunu güzelce karıştırıyorum. Ve böyle örgülü yerlerin ve kafeslerin üzerine sürüyorum. Ben pudra şekeriyle falan servis etmeyeceğim. Kendisinin zaten rengi çok güzel. Pudra şekeriyle güzelliğini kapatmak istemiyorum. Ayrıca böyle yumurta sarısıyla pekmezi karıştırdığınızda çok daha güzel kızaracak. Güzel bir renk verecek. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişireceğim. Tartı fırından yeni çıkardım. Tam 25 dakika kadar pişirdim. Neredeyse tamamıyla soğuyuncaya kadar ellemiyorum. Hamur şu anda yumuşak. Kendini toparladığı zaman çok kolay bir şekilde kalıptan çıkaracağım. Turtamı kalıbından çıkardım. Çok çok güzel oldu. Mutlaka denemelisiniz. Garantili bir tarif. Çok beğeneceğinize eminim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.